Bu pasaja gelmemiz başladı. Hayır efendim, daha gelmeyeceğiz. Pasajı attık. Üst terslik üstüne terslik. Dedim ya yeter. Bu da bu görüntüsü. Surata bak. Maça papazı gibi böyle. Yapma yapma. Giri giri kalk kalk kuru kuru kalk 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 kuru kuru bak bak. Özür dilerim, bundan sonrasını çeviremeyeceğim. Terbiyem müsaade etmiyor. Hayrola Turgut Beyciğim, Akbank'a mı gidiyorsun? Hayır, Akbank'a gidiyorum. Ya, ha. <laughs> Ben de Akbank'a gidiyorsun sandım. <laughs> Oh, yarasın. Korkma yavrum, bir şey değildir. 10-100 bin baloncuk yuttun ondandır. Zampara erkekler, kendinden ilaçlı dünya gazozlarını tercih ederiz. Dünya gazozlarıyla iyi işler.